Merhaba arkadaşlar. Bugün zaman gecikmeli çalışan devre yani turn on devresi yapacağız. Turn on devresi elektronik devre şeması burada yer almaktadır arkadaşlar. Çalışma mantığını söyleyeyim. Butona basınca lambam sönecek. Daha sonra kondansatör üzerinden buradaki ledim şarj olacak. Tekrar yanacak. Bakın gördüğünüz gibi tekrar ledim yandı. Butona basınca tekrar söndü. Yani devremizin çalışma mantığı kısaca şu. İlk anda benim transistörüm kesimdedir. Neden? Çünkü burada çok büyük bir direnç var. 150K'lık bir direnç. Gerekli polarmayı alamadığı için base emitter arası 0.7 volttan düşük bir değer var. Dolayısıyla transistörüm kesimdedir. Daha sonra kondansatörümün koymamın nedeni buraya. Kondansatörüm belli bir süre sonra şarj olacaktır. Kondansatör üzerindeki gerilim 0.7 volt olduğunda benim transistörümün base emitter arası ne olacaktır arkadaşlar? Transistörümün base emitter arası 0.7 volta eriştiğinde iletime geçecektir. LED'im yanacaktır. Butona bastığımda kondansatörüm deşarj olacak tekrar ve şuradaki 0.7 volt olmayacağı için transistörüm tekrar kesime gidecektir. Devrede kullanacağım malzemeler bir adet breadboard'umuz olacak. Jumper kablolarımız olacak arkadaşlar bağlantılarımız için. Çeşitli kondansatörler kullanacağız. Kapasitelerine göre şarj deşarj olaylarını gözlemleyeceğiz. Bir adet ledimiz olacak. 150 kilo ohmluk ve 220 ohmluk 2 adet direncimiz olacak. Bir adet BC237 transistörüm olacak ve bir adet butonum olacak. Ve ölçümleri yapmak için bir adet dijital ölçü aleti kullanacağız. Aynı zamanda gerilim kaynağımızı da gördüğünüz voltaj regülatöründen sağlayacağız. Öncelikle değerli arkadaşlar transistörümü bağlıyorum. Transistörümün emitter, base, kolektör uçları bakın şu şekilde bağladım. En sağdaki bacak emitter. Emiterden nereye gidecek? Eksiye gidecek direkt. Hemen emiterden bir kabloyla eksiye verelim. Hatta direkt şöyle yaparsak daha iyi olur bizim için. Çünkü buraya da direkt şu kolektör bacağı, kolektör bacağına direkt direnç gidecek. Hemen emiterden eksiye verelim. Hızlı bir şekilde. Bakın eksi bacağı emiteri verdim. Kolektörün bacağım dirence gidecek. Dirençten ledin eksisine gidecek. Bakın hangi dirence gidecek? 220 ohmluk direncime gidecek kolektör bacağım. Onu da bu şekilde bağlıyorum.
Bakın gördüğünüz gibi kolektörden ne yaptım değerli arkadaşlar? Direkt dirence götürdüm. Şöyle göstereyim size. Şu kolektör bacağından dirençten nereye gidecek? LED'e gidecek. LED'den nereye gidecek? Artıya gidecek. LED'in hangi bacağına gidecek dirençten? Eksisine gidecek değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Bakın dirençten LED ile aynı hatta direnç. Artı bacağı da direkt artı hatta gitti. Şu artı yazan yer benim artı hattım. Şu eksi yazan yer de benim eksi hattım olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, kolektör tamam, emiter tamam, kolektör tamam. Base'den nereye gidecek? 150K'lık direncime gidecek. 150K'lık dirençten nereye gidecek? Direkt artı hatta gidecek. Direkt şunu da şöyle bağlayalım. Bakın dirençten direkt nereye verdim değerli arkadaşlar? Şöyle göstereyim size. Direncimi direkt base ucuma bağladım. Direkt diğer bacağım da artı hatta gitti. Daha sonra kondansatörümü alıyorum. Kondansatörümü şuraya bağlayayım arkadaşlar. Hatta direkt şurada olsun kondansatörüm. Kondansatörümden nereye gidiyor? Direkt yine base'den alıyorum değil mi? Base'den aldım kondansatörün artısına hemen. Hemen base'den alıyorum. Kondansatörümün artısına gidiyor. Eksi de zaten direkt, hatta şöyle yapalım. Fazla kablo kullanmayalım. Bu şekilde eksiyi de direkt eksi hatta veriyorum. Ne kaldı başka? Buton kaldı. Buton da yine base'e gidiyor. Diğer bacağı da yine eksiye gidiyor arkadaşlar. Butonumu alıyorum. Base'e bağlıyorum. Şöyle yapalım. Butonun bir bacağı base'e gitsin. Diğer bacağı da nereye gitsin? Eksiye gitsin. Base'e yer kaldı mı? Ha, kaldı. Diğer bacağı da eksiye gidiyor gördüğünüz gibi. Evet. Hatta direkt şöyle yapalım. Eksi yazan yere takalım şunları. Devremiz tamam arkadaşlar. Şimdi enerjimizi verelim. Enerjiyi verirken enerjimiz kapalı olacak. Bunu unutmuyoruz. Bu çok önemli çünkü. Şurası bizim artı hattımız. Şu da bizim eksi hattımız. Şimdi basıyorum. Transistör 0.7 volta kondansatörü şarj ettiğin, kondansatör 0.7 volta şarj olduğunda ne yapacak? Transistörü iletime geçecek. LED'imiz yanacak arkadaşlar. Bakın kondansatör henüz şarj olmadı. Yavaş yavaş şarj oluyor. Bakın LED'imiz yanıyor. Şu anda ne oldu kondansatörüm? Şarj oldu. Ne yaptı? Transistörümün base emitter ucunu şöyle göstereyim. Transistörümün base emitter arasını 0.7 volta şarj etti. Hemen bakın gerilimi ölçüyorum. Base emitter gerilimi bakın 0.7 volt civarında arkadaşlar. Kondansatörümü de ölçelim hemen. İki bacağını paralel bağladım. Bakın 0.7 volta şarj oldu. Bakın şimdi basacağım tekrar. Kondansatörüm şimdi bakın. Bakın deşarj oldu şu anda. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda deşarj oldu.
Üzerindeki gerilim 0.7 volta yaklaşınca LED'imi yaktı. Çünkü kondansatör gerilimi 0.7 volt olunca direkt ne yapıyor? Bakın şuradaki base emitter arasına 0.7 voltu şu base emitter arasına paralel bağlandığı için base emitter ucuma da 0.7 voltu veriyor ve direkt ne yapıyor arkadaşlar? Transistörü iletime geçiriyor. Şu anda arkadaşlar transistörümün base emitter ucuna direkt krokodil bağladım. Şimdi bakın tekrar deşarj ettim. Bakın voltaja bakın. Yükseliyor, şarj oluyor. Şarj olduğu anda bakın henüz şarj olmadı. 0.7 volta şarj olmadı. Çıkıyor çıkıyor. 0.7 volta yaklaşınca LED'im yanacak. Bakın LED yandı. Buradaki voltajı 0.7 voltu base emitter ucuna ne yapmış oldu? Göndermiş oldu. Şimdi daha büyük bir kondansatör takacağım arkadaşlar. Ve siz bakın daha büyük güçlü bir kondansatör takarsam bu kondansatörün şarj olması daha uzun zaman alacağı için LED'imiz daha uzun süre sonra yanacaktır. Bakın daha önce enerjimi keseyim. Saniye. Evet arkadaşlar, enerjimi verdim. Kondansatörüm daha deşarj hemen henüz şarj olmadı. Evet bakın şarj oluyor yavaş yavaş. Bakın daha uzun sürede şarj oluyor. Dikkat ederseniz. 0.7 volta şarj oluyor. Biraz sonra LED'im yanacak. Şuradaki voltaja dikkat edin. 0.7'ye yaklaşınca LED'im yandı. Değerli arkadaşlar, bu devremiz bu şekilde. Çalışma mantığı bu şekilde. Dediğim gibi buradaki amaç kondansatörün aslında şarj deşarj olayını gözlemlemek. Aynı zamanda transistörün de 0.7 voltta iletime geçtiğini anladığımız zaman olayı çözmüşüz demektir. Çünkü transistör şurası 0.7 volta şarj olduğu zaman 0.7 volta ne yapacak? Benim artı polarmam transistör kondansatör üzerinden transistörün base'ine gelecek. İletime geçecek transistör base emitter arası, kolektör emitter arası iletime geçecek. LED'im yanacak. İlk etapta şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Şuradaki direncimin değeri çok büyük olduğu için buradan yeterince bir akım artı polarma, base'im yeterince artı polarmayı buradan maalesef alamıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Transistörüm kesimde oluyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.